Hallo Freunde, schönes Wochenende.
Hallo, schönes Wochenende.
Wie geht es euch? Wie läuft?
Ja, es geht mir gut. Und Ihnen und euch?
Danke, alles in Ordnung. Was haben wir gestern gelernt?
Gestern war ich nicht dabei, deshalb weiß ich nicht. Aber ich habe gelesen Imperativ, oder?
Ja, Imperativ. Kennen Sie dieses Thema?
Ja, ich kenne relativ gut. Ja.
Okay. Heute werden wir Vergleiche lernen.
Mhm.
Moment. Ja, Vergleiche. Was bedeutet?
Karşılaştırmak gibi değil mi sanki?
Ja, karşılaştırma. Bu konuda da A1'in son gramer konusudur. Bundan sonra A2'ye geçeriz. Diğerleri kelime bazlı konular. Neler var bundan sonra? Saatler, günler, aylar, mevsimler, hobiler, aile, meslekler, hava durumu, ülkeler vesaire. Yani böyle kelime bazlı konular. Onlara bireysel de bakabilirsiniz. Gramatik olarak son konudur. Kıyaslamalar. Şimdi burada dört başlıkta inceleyelim. Bunlardan birincisi die regelmäßige Adjektive yani düzenli sıfatlar. Bu şu demek düzenli. Bir sıfatı komparatif ya da süperlatife dönüştürdüğünüz zamanlarda kökte herhangi bir bozulma olmaz. Yani sıfatta herhangi bir değişim olmaz. Düzenlidir yani. Buna atıf. Örneğin mesela bitter, acı. Mesela bitter çikolata buradan gelir, Almancadır. Daha acı, bitterer, am bittersten diye devam eder. Diğerleri de aynı şekildedir mesela. Freundlich, günstig. Was bedeutet freundlich?
Arkadaşlar, oder?
Ja, günstig.
Ucuz, uygun,
Uygun.
Ucuz, uygun. Hell,
açık. Yani
açık ya da aydınlık.
Aydın.
aydınlık yani.
Klein,
Küçük,
ja, langsam,
yavaş,
yavaş. Reich,
Zengin.
ja, sauber.
Temiz.
Schnell,
Hızlı,
Schön,
güzel,
tief,
derin.
derin. Burada bir 10 tane kadar var herhalde sıfat. Bu gördüğünüz sıfatların hepsi de komparatif ya da süperlative dönüştüğünde kök bozulmaz. Sadece kural gereği komparatifde sıfatlar arkasına er alır. Bizdeki karşılığıyla daha. Süperlatifde de amsten tamlaması kullanılır. Mesela am bittersten. Sıfatın önüne am prepozisyonu getirirsiniz. Arkasına sten ekini getirirsiniz. Bu hiç değişmez düzenlilerde. Düzenlilerde aşağı yukarı buradaki gördükleriniz. Bunlarla alakalı kıyaslama söz konusu olduğunda ihtiyacımız olan iki tane yapı var. Bunlardan birincisi unterschiedlich, yani fark. İki nesne ya da iki kişi arasındaki farkı ifade edeceğiniz zaman als kelimesine ihtiyacımız var. Komparatifde kullanırız bunu. Çünkü als'in manası göre. Şu şuna göre daha bir şey diyeceğiz mesela. Ucuz. Çanta telefona göre daha ucuz. Bunun gibi. Bu tamlamalarda als'e ihtiyacımız var. İkincisi ise gleich. Yani aynı, eşit. Eşitlik söz konusu olduğunda da genauso wie kalıbına ihtiyacımız var. Bu da tıpkı diyelim. Onunla aynı, eşit anlamlarına gelecektir. Als'ı komparatifde kullanırız. Yani mesela kleiner als, ona göre daha küçük. Schöner als, ona göre daha güzel gibi. Ama bu eşitlikte kullanılacak. O yüzden direkt nominatif, yani şeyi, sıfatı bu ikisinin arasına olduğu gibi koyarsınız. Böyle klein, böyle kalır. Başına ya da sonuna bir şey getirmezsiniz. Genauso klein wie. Aynı onun gibi küçük. Aynı onunla aynı küçüklükte gibi. Mesela günstig. Günstiger, am günstigsten. Ucuz, daha ucuz, en ucuzu. Bu üç kelimeyle ya da isterseniz başka bir şey de seçebilirsiniz. Fark etmez. Belirlediğimiz bir tane sıfatı bu üç kelimeyle kullanalım. Var mı özellikle seçmek istediğiniz? Kalıp olarak göreceğiz. Mesela klein. Bunu kullanmak için 4 tane şehir istiyorum. Berlin, Köln, München, Hamburg. Bana bunları büyüklüklerine göre kıyaslayın. Yani şunu değil. Şu küçüktür. Şu şuna göre daha küçüktür. Als. Şunla şu eşit küçüklüktedir. Genauso wie. Şu da en küçüğüdür. Süperlatif. Buna göre mesela haliyle en büyüğünden başlayalım. En küçüğe gideceğimize göre. Atıyorum Berlin küçüktür. Berlin ist klein.
Münih Berlin'e göre daha küçüktür. Nasıl diyeceğiz o zaman bunu?
Ja, München ist kleiner.
Münih ist kleiner als Berlin.
Ja.
München ist kleiner als Berlin. Peki Münih'le Hamburg eşit küçüklüktedir. Bunu nasıl deriz?
München ist genauso wie Hamburg.
München Genauso klein wie Hamburg.
Nein.
Ve Köln de en küçüğüdür.
Köln ist am kleinsten.
Hı hı. Am kleinsten. Budur konunun özeti. Berlin küçük. Münih Köln'e göre daha küçük. Pardon Berlin'e göre. Münih ve Hamburg eşit küçüklükte ve Köln en küçüğüdür. Bunu bilin komparatif ve süperlatif hallerini. Onun haricinde de als ve genauso wie yapısını bilseniz yeterlidir. Bir tane daha seçelim. Mesela schnell. Hızlı. Mesela şimdi haliyle yavaştan hızlı ilerleyeceğiz. Çünkü en hızlısını en sonda kullanacağız. Örnek cümleler oluşturun bana. Falanca bir şey hızlıdır. Örneğin nasıl deriz?
Ist
Sein schnell. Audi ist schnell, ja.
schne schneller als Audi.
Mesela nereden başladık anlamadım. Ses kesildi.
BMW ist schneller als Audi.
Schneller als Audi. İlk olarak da o zaman mesela şöyle diyelim. Mercedes ist schnell. BMW ist schneller als Audi. Mercedes hızlı, BMW Mercedes'e göre daha hızlı. Bir de Mercedes ile Audi eşit hızdadır. Nasıl diyeceğiz?
Mercedes ist genauso schnell als BMW.
V. V.
Genauso schnell wie BMW.
Audi herhalde burası da.
Audi. Ha.
Porsche de en hızlısıdır. Nasıl diyeceğiz?
Porsche ist am schnellsten.
Porsche ist am schnellsten. Bu da böyle. Şimdi bu örneğini verdiklerim düzenli sıfatlardı. Bunun yanında hemen die Hilfsstimme, yardımcı ses. Ne demek bu yardımcı ses? Genellikle T harfiyle biten sıfatlarda nadiren Z olur, U olur. Böyle nadir ama genellikle T ile bitenlerde denk gelir. Bunlar süperlatife geçtiğinde arkasına bir tane E harfi alırlar sıfatın arkasına. Alt, ältesten. Breit, breitesten. Buntesten. En renklisi, en genişi, en yaşlısı diye ya da en eskisi. Bu şekilde ilerler. Buna Hilfsstimme diyelim. Mesela alt, älter, am ältesten. Eski, daha eski, en eskisi. Ya da yaşlı, daha yaşlı, en yaşlısı. Bunun gibi ilerler. Kalt, kälter, am kältesten. Ya da diğerleri. Şuradaki gördükleriniz. Tabii ki sıfatlar bunlarla sınırlı değil. Mesela wichtig, önemli, düzenli şu kategoriye dahildir. Wichtig, wichtiger, am wichtigsten. Ya da interessant, interessanter, am interessantesten. O da bu kategoride T ile bittiği için. Ama en yaygınlıkla kullandıklarımıza örnekler var burada. Örnek verelim. Mesela kalt, soğuk. Yine neyi kıyaslayabiliriz? Ülke, Deutschland, Belgien, Österreich und Italien. En soğuk olanı. Pardon, en sıcak olanı. İtalya'dan başlayalım. İtalya soğuktur. Nasıl diyeceğiz?
Italien ist kalt.
Italien ist kalt. Avusturya İtalya'ya göre daha soğuktur.
Österreich ist kälter als Italien.
Kälter als Italien. Ya. Bir sonraki Belçika ile Avusturya eşit soğukluktadır.
Belgien ist genauso kalt wie Belgien.
Ya ne dedik? Belgien ist genauso kalt wie
Genauso kalt wie Belgien.
Österreich. Son olarak da Almanya'da en soğudur. Nasıl deriz? Deutschland
Ist am kältesten. Am kältesten?
kältesten.
Kältest.
Hı hı. Bu da şeyler örnek olsun. Hilfsstimmlere. Diğerlerini de kullanabilirsiniz. İkinci kategorimiz buydu. Üçüncüye geçiyoruz dört taneden. Buralarda da mesela örnekler görüyorsunuz. Mesela klein. Dört kişi belirtmiş. Jonas ist 12 Jahre alt, Martha 14, Ulrich auch 14, Michael 16. Ne diyebiliriz burada? Jonas küçüktür, şu şundan daha küçüktür diye devam edecek. Mesela Michael ist klein. Okay. Martha ist kleiner als Michael. Richtig. Ulrich ist genauso klein wie Martha. Yani Ulrich ve Martha. Ne diyor? Aynı küçüklükte ve Jonas ist am kleinsten. O da en küçüğü. Ya da buradaki gibi şehir dereceleri verilmiş. Berlin ve Köln aynı. Berlin ist genauso kalt wie Köln. Aber Kiel ist am kältesten. Bunun gibi. Umlautung, ünlü değişimi. Bu da şu. Ünlü Umlautung dediğimiz A, O ve U. Bu üç harfin noktalı olarak kullanıldığı durumlara Umlaut denir Almanca'da. Bunlardan bazılarını yukarıda denk geldi zaten. Şurada gördük. Şurada var, şurada var, şurada var. Ama esasen burada bakalım. Mesela arm, fakir, yoksul. Ärmer, am ärmsten şeklinde yaparız. Yani buradaki A komparatif ve süperlatifde umlaut alır. Gesund da bu kategoriye dahildir. Daha sağlıklı ve en sağlıklısı diyeceğimiz zaman gesund, gesünder und am gesündesten. Groß, bu da bu kategoridedir. Unutmayın. Önemli bunlar yani. Groß, größer ve am größten. Jung, jünger, am jüngsten. Klug, klüger, am klügsten. Lang, länger, am längsten. Warm, wärmer, am wärmsten. Burada var mı manasını bilmediğiniz?
Klug neydi hatırlayamadım ben hocam.
Akıllı.
Klug, akıllı.
Daha akıllı, en akıllısı. Evet. Mesela burada uzunlukla ilgili örnekler verilmiş. Bir örnek de biz yapalım. Jung, klug, fark etmez. Kişileri kıyaslayabiliriz.
Bu dört kişiyi akıllı ile kıyaslamayı deneyelim. Mesela diyelim ki Jonas akıllıdır.
Jonas ist klug.
Marta Jonas'tan daha akıllıdır.
Martha ist klüger als Jonas.
Marta ve Franziska aynıdırlar bu konuda.
Martha ist klug. Pardon. Martha ist genauso
Genauso
Genauso klug.
klug wie Franziska.
iyi. Elizabeth de en akıllısıdır.
Elisabeth
Elizabeth ist
ist am klügsten.
Hı. Bu şekilde. Bu da tamam. Geldik son kısma. Unregelmäßige Adjektive yani sıfatların köklerinin bozulması. Tamam, şunlarda da bozuluyor da. Bu biraz daha kural dışı bozulmalar görüyorsunuz burada. Buraya dahil olan sıfatlar da bunlar. Başka da yok zaten. Dunkel. Koyu, karanlık. Mesela ne olmuş? Dunkler. Kök değişmiş. Şu E gitmiş. Ya da am dunkelsten. Daha karanlık, en karanlığı. Hoch, höher değişmiş. Am höchsten en yükseği. Gut komple değişmiş. Besser, am besten. Gern, gern normalde bir sıfat değil Türkçe'de ama Almanca'da sıfat olarak kullanılmış. Kelime anlamı severek demek. Aslında bir zarftır ama bunda yapmışlar bunu. Severek, daha çok severek, en çok severek gibi ifade ederiz. Genellikle fiillerle birlikte daha çok kullanılır. Gern, lieber, am liebsten. Mesela ich trinke gern einen Tee. Ich trinke lieber den Kaffee. Ich trinke am liebsten das Bier. Beispiel. Bunun gibi. Nah, näher, am nächsten yakın, daha yakın, en yakın. Bunda da değişimler görüyorsunuz. Teuer, teurer yine bir değişim. Ve am teuersten pahalı, daha pahalı, en pahalısı. Viel mehr, am meisten. Çok, daha çok, en çoğu. Bunda da yine köklü bir değişim görüyorsunuz. Bunlar da düzensiz olarak düşünebilirsiniz.
Mesela burada teuer, pahalı sıfatıyla kıyaslamalar yapılmış. Demiş ki der Stift ist teuer. Kalem pahalı. Ama das Buch ist teurer als der Stift. Kitap ona göre daha pahalı. Das Buch ist genauso teuer wie das Heft. Bakın onunla bu eşittir diyor. Ve son olarak da die Tasche ist am teuersten. Bunun gibi. Bir örnek de biz verelim. Mesela hoch. Kıyaslayalım. Erciyes yüksektir.
Erciyes ist hoch.
Erciyes Berge oder ja, Gebirge.
O da öyle ya. Hoch. Uludağ Erciyes'e göre daha yüksek.
Oder ist höher als Erciyes.
Höher als Erciyes. Zugspitze ve Uludağ eşit yüksekliktedir.
Hm. Uludağ ist hoch, genauso wie Zugspitze.
Kennen Sie Zugspitze?
Ja, das ist ein Berg in Deutschland.
Mhm. Am höchsten Berg in Deutschland.
Ja,
Ağrı da en yükseğidir.
ja, alles höchsten, höchsten.
Arlberg ist am höchsten. Okey, bu da tamamdır bu şekilde. Bu da son kısımdı. Tekrar hatırlayalım. Dört başlıkta inceleyebilirsiniz. Vergleich kıyaslamaları. Bu dört başlığın haricinde şu iki kelimeyi muhakkak bilin. Göre ve eşitlik. Als ve genauso. Als'i komparatifde kullanırsınız. Şu kısımda. Çünkü daha bir şeydir diyeceğiz her seferinde. Kleiner als, kälter als diye devam eder. Genauso wie eşitlik, o yüzden komparatif süperlatif yapmazsınız. Bunu normal pozitif halinde kullanırsınız. Genauso klein wie, genauso hart wie, genauso süß wie diye devam eder. İlk kategori düzenliler. 10-15 tane burada gördük. Yardımcı ses alanlar genellikle T ile bitenlere denk gelir dedik. Süperlatifde E alır arkasına. Yani telaffuzu kolaylaştırması için aslında bizim için yapılmış bir şey. Yani olmazsa bir sürü ses zarfı yan yana geliyor. Mesela leicht. Bunu böyle yazdığımızda leichtsten gibi bir şey oluyor. Olmasın diye şuraya bir tane E atın da kolay telaffuz edin demişler. Leichtesten.
Onun haricinde ünlü değişimlerini gördük. A, O ve U harfleri her zaman değil tabii de alabiliyor. Umlaut. Örneklerini burada gördük. Birkaç tane de şurada var. Son olarak da kelimenin kökünün değiştiği durumları gördük. Sorusu olan var mı?
Hocam benim bir istirhamım olacak ama ve benim normalde C1 belgem var ama sizin kaynaklarınız çok hoşuma gidiyor benim. Aslında bugün C1 dersi var diye ben katıldım. Ben burada Almanya'dayım 4-5 yıldır. Sizin birkaç defa ben ekran görüntüsü almaya başarmıştım. Mesela bu şeyle ilgili, prepozisyonlarla ilgili bir şeyiniz vardı. Funktionen von Präpositionen Thema 14/18 gibi.
<laughs> B2'de.
Ben Allah ya bu B2 C1 PDF'lerinize nasıl ulaşabiliriz? Onu ben soracaktım da.
Onu buradan nasıl ulaştırayım bilemedim de Almanya'da satışı var şu anda. İsterseniz İtalya'dan alabilirsiniz.
Thalia. Hı.
Hı hı. Amazon'da da var. Oradan da alabilirsiniz.
Nasıl araştır şey yapacağım ben onu bulacağım?
İşte kitabın adını yazın. Tamam.
Fernweh. Aklı.
Kitabın adını böyle yazın. Çıkar zaten.
Hı, okey, Fernweh. Okey. Vielen Dank. Ja.
Tamam.
Sağ olun hocam.
Peki öyleyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz hocam.
Bitişin.